Güzel olmuş yani. Country renkleri var. Altılı ganyan teması da olabilir. Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda moda oyununda Dress to Impress'te Country Glam, Cowboy, kasaba şıklığında ben çok böyle şehir dışındaki yerleri çok sevmiyorum. <laughs> O yüzden yüzümü mutsuz yapacağım. Bunun dışında şimdi şehirde tırnaklarımı yaptırıp kasabaya gideceğim için de hani uzun süreli kullanabileceğim her şeyle gidebilen bir renk tonu seçeceğim. Ve bu da tabii ki nude olacak. Aslında biraz desen de yapabiliriz diye düşünüyorum. <gasps> İnek mi yapsam acaba? Country çünkü böyle inek falan. Evet böyle yapalım biz. Saçlarımızı da hani oranın şıklığına uygun. Hiç de böyle country temasına ilgim yok açıkçası. Hani böyle cowboy falan bu tarz şeyler. Hani vahşi batı. Yani hani Kore falan olsa böyle bir tık daha şey olabilir ama ben yine bu saçı seçiyormuşum. Hani cowboy saçı dediğimiz toplu olur. Aynen. Cowboy dediğin saçı toplu olur. Şapka bence şart. Bence şapka almamız gerekiyor. Cowboy şapkası. Yani daha ne giyeceğime dair hiçbir fikrim yok ama hani böyle pantolon, çizme böyle yani. <laughs> Hani işte böyle şeyler. Hani pantolon, çizme, ne bileyim ben. Pantolon, çizme ve üstüne de kısa ve böyle strapless bir şey düşünüyorum. Çünkü country deyince hani şey olarak, kız olarak aklıma o geliyor. Acaba şöyle bir şey falan mı yapsak ya? Hani İspanyol paça olabilir birazcık ama İspanyol paçayı da bana hani dünyadaki hiçbir güç giydiremez deyip böyle büyük konuşuyormuşum. Öyle bir şeydeyim yani, İspanyol paçaya karşı bir tutumum var. Bir kere kot olması gerekiyor altındakinin. Ama böyle bir koyu renk kot olması daha iyi. Ama şöyle açık renk yapsak. Ya inek desenli mesela oje yaptım ya. İnek desenli ojeyle böyle bir çizme ya da bot falan yapsak altımıza. Acaba nasıl durur? Ya da ya bu ayakkabılar hiç olacağını sanmıyorum. Bu ayakkabıları direkt eliyorum. Bunlar direkt gitsinler. Başka şıklık diyor aslında yani. Kovboy şıklığı, bunları giyemiyorum. Ben niye hep şey <laughs> kıyafetlerine kayıyorum? Ya başka ayak alan süre yetmeyecek. Benim bildiğin sürem yetmeyecek şu an. Ayakkabı seçmem lazım. Galiba İspanyol paça giyeceğim. Evet. Galiba bu kadar büyük konuştuktan sonra İspanyol paça giyeceğim. Ve inek deseni yok ya, inek olmasın. En azından bir hani böyle bir şey olsun. Üstüme de son 54 saniye Şöyle bir şey yapsam. Bunu da hani siyah yapsak. <laughs> Sonrası aksesuar. <laughs> Ayakkabı, aksesuar. Ayakkabı, aksesuar. Ayakkabıları siyah yapsam. Hadi Duygu. Gözlük, tırmanacağım artık buraya gerçekten. Gözlüğü siyah. Allah rızası için bir kolye. Allah'ım lütfen kısa böyle bir kolye bir yerden bana böyle bir gelsin. Bulayım ya. Kolye istiyorum. Boynum çok boş kaldı. Düz duvara tırmanacağım şimdi. Bunu siyah yap. Lütfen bunu siyah yap. Yalvarırım bunu siyah yap. Tamam. Çanta. Çanta. 10 saniyede bu çanta. Bu çantayı kullanamıyorum ya. Of. Çanta lazım bana. Bana çanta lazım. <laughs> Son saniye aldım. Ay delireceğim. Güzel olmuş yani. Country renkleri var. Bir kere hani böyle at yarışı şey de olabilir. Böyle işte altılı <laughs> ganyan teması da olabilir. <laughs> Aslında evet yani böyle Veli Efendi hipodromuna çıkıyormuşuz gibi de giyinirsek o da bence country glam sayılabilir. Bu da çok güzel. Bu da güzel bence. Güzel olduğu için 3 yıldız veriyorum. Bu biraz olmamış sanki ha? Yani sanki olmamış. Yani rastgele şeyleri tıklamışsın, üstüne koymuşsun. Hani olmamış yani. Kuantum olasılıklarında bile rastgele bir şeyleri koysan birbiriyle uyumlu olur ama bu olmuş. Bu çok güzel olmuş. Bayıldım şapkasını, rengini, seçimine, üstüne, altına. İşte şu botları yapmak istiyordum. Ya bu daha çok böyle bir sahil şehrinde yürüyüşe çıkmışsın şıklığı bu. Hani birazcık AVM'ye gidiyorsun sanki. Hani çok da vahşi bir batı değil. Hani ahıra falan giriyorsun. İşte ben, bu kim ya? Ben miyim bu? <laughs> Yani çok emin değilim ya. Çok alelacele oldu. O kahverengi tonundan da çok emin değilim. Belki altındaki pantolonu kahverengi yapıp öyle bir desen yapabilirdim. Dediğim gibi çok şey olamadım. Emin olamadım. Şıklık var ama country temasından çok bana birazcık Barbie teması gibi geldi. Üstündekiler çok rahat ama Vahşi Batı'da biraz daha böyle hani zırh gibi böyle şeyler olsa daha iyi olurmuş bence. Bu ya, bu çok güzel anlamış. Bu olayı çok güzel anlamış. Bu 5 puan. Sadece ayakkabılardan çok emin değilim. Onların biraz daha çizme hani. Aslında çizme görsem direkt çizmeli bir şey yapacaktım. Çünkü tam, tam bir country. Gerçekten. Bu ne yani? Zaman kaybı. Moda zaman kaybı olmamalı. Açıklanıyor. Ben Hiç emin değilim kendimden. Zaten birazcık öyle olmuş. Evet arkadaşlar, temamız hayvanlar. Şimdi hayvanlarla alakalı bir kombin yapacağız. Ben ayı olmak istiyorum. Ayı kombini yapacağım falan diyorum. Şimdi yok ya, inek olabilirim aslında. Ben inek olmak istiyorum. Aynen. Ben kararımı verdim. Ben inek olacağım. Hatta şöyle bir konsept yapacağım şimdi. İnek olmak için altımıza bir şey yapalım. Şöyle bir pantolon giyelim. Pantolonun üstüne de bir üst giyelim. <laughs> Sonrasında da bunun altına bir ayakkabı giyelim. Bakalım, iyi. Ojelerimiz zaten şeyli beyaz olması benim için yeterli. Bu nasıl durur acaba? Olur. Bu olsun. Olur, bu da olur. Hayvan olacağız şimdi. Boynumda da çan olsa daha iyi olurdu ama ben inek olacağım arkadaşlar. Ben kararımı verdim. Daha fazla düşmeye gerek yok. Dalmaçyalı da olabilirdim. Zebra da olabilirdim. Aslında zebra mı olsam ya? Ben galiba zebra olacağım. Zebra olmak için zebrayı öncelikle anlamak. İnek ya da zebra olacağım. Hangisi daha iyi duracak bakacağım. <laughs> Ya, sivrisinek de olabilirdim. Hayvan teması sonuçta çok belirsiz. Her yerde leopar göreceğiz gibi <laughs> gözüküyor. Ama her yerde yani. Herkes şeyde şu anda gördüğüm kadarıyla herkes leopar. Bu leoparla bir dur dememiz gerekiyor. <laughs> Onlar ne ya? <laughs> Neyse. Üstümüze bakalım neler alabiliriz. Şuradan bir yukarı <laughs> çıkalım. Şimdi ben hayvanım ya. Şimdi ben hayvan olduğum için ya inek olmuş bu ya. <laughs> Üf, bana ne? Eldiven giymek istiyorum. Biraz Fransız ineği olacağım galiba. Çok Fransızvari bir şeyim oldu şu an. Havam oldu. <laughs> Yanıma da çantamı alır giderim. Bakayım, bunu da takarsam çok mu olur? Bu biraz kulaklık çok oldu. Yani şimdi ineklere güzel müzik dinleterek şey yapıyorlar. Bu da benim kuyruğum falan. Şunu da bir çıkaralım. Ya başka bir şey gerek var mı acaba ya? Ay bu kalsın. Bu kalsın, şeyi çıkaracağım. Şunu çıkaracağım. Kimsenin görmediği bir yerde de hayvana dönüşeceğim. Desem oha, leopar kraliçesi olmuş bu. Oha. <laughs> Leopar queen. Ya inek olanlar da var. Üf ya. Bu yeşil olan ne hayvanı acaba? <laughs> Ya biri benim hayalimi gerçekleştirmiş. İnek olmuş ya. Başka ne hayvan olabilirim ki ben? Vallahi leoparlar, inekler yarışıyor. Tırnaklarımı yaptırsam da gözükmeyecek zaten. O yüzden çıkalım artık, bir renklerimize, desenlerimize karar verelim. Şimdi en önemli yerdeyiz. Size kusura bakmasın ama ben inek olacağım dedim. Ve inek olacağım. Fotoğraf modu da mı varmış? Mükemmel. Sadece saçtan emin değilim. Bence ineklerin böyle şeyleri de hani süt verdiği yerlerde pembe renk olduğu için onu öyle bırakacağım. Kafamı deseni yapamıyorum herhalde. O yüzden siyah mı yapsam acaba? Kafam siyah olsun. Çantam da siyah olsun. Diğer kısımları da siyah olsun. Marka kısımları beyaz olsun. Beyaz olsun, beyaz. Bu da beyaz olsun. Hı, tamam. Şimdi saçla bu olayı bitireceğim. Ayakkabıya bir şey ayar yapmam gerekiyor. <sighs> Ayakkabı. Ayakkabı siyah olsun hadi. Saç. Şu an her şey saça bağlı bence. Birinci olmak istiyorum lütfen ya. Birinci olmak istiyorum ama orada leopar kraliçesi var. Çok sinirim bozdu o benim. Ay saçıma 12 saniye. Allah'ım. Allah'ım saçı çıkar. Olan saçı şey yapsak ya rengini. Beyaz yapayım ya da siyah yapayım. Siyah yapayım. Siyah olsun. Tamam tamam. Ah siyah olsun. Ah tamam. Çok sevdim ben bu konsepti. Bayıldım. Şimdi bu hangi hayvan? <laughs> Doğada ne olduğuna karar verememiş sivrisinek teması. Bence eğlenceli. Ama hangi hayvan yani? Tema olarak onu çözemedim. Şimdi hayvan teması dedik. Fitness teması demedik. Hangi hayvan bu? Lama mı? Köpek mi acaba? Kaniş mi? Ama kırmızı renkte de köpek ne bileyim çok doğal bir köpek rengi değil. O yüzden yine emin olamadım şimdi. Ya of. <laughs> Of ya, Leopard Queen.
2 puan vereyim bari. Hadi 3 puan vereyim, güzel. <laughs> Tamam ya, of, 4 verecektim, süre yetmedi. Kanatları çok güzel. Ama yani leoparın da kanadı olmaz şimdi. Bu daha leopar bir. Aha. Zürafa var, leopar var. O eldiven ne ya? O bardak ne? Evet arkadaşlar, bale sınıfından. <laughs> Hayır. Tabii ki hayır yani. No. Üst üste binmiş bunlar. Pembe eteğin üstüne, ayakkabının altına. Onu çorap gibi şey yapmış herhalde de. Hayır. Bu niyeyse hani leoparın en çok yakıştığı kombin olarak düşünüyorum. Çok özgüvenli duruyor yani. O gözlükler, botları falan. Yani uyumsuz. Ama benim hoşuma gitti. Ben nasıl gözüküyorum acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> İnek olarak geldim bu dünyaya. 21 yapalım. 22 yapalım. Bir de böyle yapalım. Fransız ineği, gezen inek olarak çıktım. <gasps> Yılan yapmış. Çok mantıklı. Çok sevdim. 4 puan. 4 yıldız. Yılan. Yüzü çok masum kalmış sadece yani yılan için. Ama zaten yılan olan insanların biraz böyle bir tık masum yüzlü olduğunu zaten hepimiz biliyoruzdur falan diyormuş. Bu zebra yapmış. Çok kendine has bir tarzı olmuş. Şu çorap ve ayakkabı olayına bayıldım. Sırf bu yüzden 4 yıldız vereceğim. Çok orijinal duruyor. Çok tatlı duruyor. Bu etek ve üstle çok güzel şey yapmış, birleştirmiş. O şapkadan çok hoşlanmasam bile çok güzel duruyor. Hoş. Sevdim. Güzel. Yani kanatlar biraz abartı ama okey. Yine birinci olamadım. Kaç puanım? Ama hep iyi yani. Dördüncü oldum. Gidiyorum şeye doğru. Tamam. Güzel, birinci olacağız. <laughs> Ve hayvan temasının sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Bir videonun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>